Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son ne yapmıştık? En son evi tamamlamıştık. Şimdi buna ben pencere yapmak için bir gideyim. Kum almaya gideyim. Kum almaya gideyim. Kum. Deniz yok, bir şey yok. Neyse bakalım şurada bir yerde inşallah kum vardır. Ay ay. Aha. Challenge, challenge. Kardeşim challenge. Almışım ya. 16 falan alayım diyecektim. Yeter çünkü bana 16 tane. Ama ne yapalım, biraz fazla geldi. Olsun. Gidelim. Hemen. Eyvallah, evi de çok büyük şey yapmama gerek kalmadı. Çünkü ne de olsa zaten şey var. Yeterince büyük olmasına gerek yok zaten. O kadar büyük ev ben ne yapacağım? İçine bir tane crafting table, bir tane fırın koyuyorum. Bir tane, iki tane sandık koyuyorum. Bir tane de yatak koyuyorum. Yani ne gerek var? Girelim. Bundan sonra da demir arayayım. Buradan bulmuştuk. Vay seni gidi çakal. Son anda gördüm lan seni. Gel patlat orayı değil. Orayı değil. Orayı değil. Ama bende meşale var orada. Meşaleyi niye koymuyorum?
Hmm.
Selam. Kardeşim gel sen. Topla gel. Böyle gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Buraya Ah tamam. Buraya patlatıver. Zaten bir şey yaptığı yok. Bari bir işimize yarasın. Burada bir demir gördüm.
O XP. XP kazandık. XP. Neyse. Devam edelim. Şimdi be, burada sanıyordum ben. İyi. Burada değilse etrafımda bir yerdedir. Sağ sol yukarı alt falan. Ya çevremde bir yerde. Bakalım. Şimdi ne yapıyordum ben en son? Ha. Şu eti hele ver bir. Tamam. Bakalım. Güzel. Oğlum yeterli 30 tane cam ben ne yapayım? Biraz fazla almışız. Neyse olsun. Bu biraz goofy oldu ama biraz anormal oldu gibime geldi. Daha çok basite kaçtı ya. Ama bir eksik var. Şimdi anladım ben. Koy bunu. Bunun üstüne de. Yok. Oradan koymayalım. Oradan koyalım. Ah şöyle. Kardeş seni alayım. Seni de alayım. Sizi şimdi nereye koyalım söyleyeyim. Dur. Dur. Dur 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 dur. Sen buraya geç. Sen de şuraya geç. Şuraya da sandığı falan atarız. Tamam. Bu böyle kalsın. Bu neyse. Ben gideyim biraz odun alayım. Çünkü sandık yapmam lazım. Hem ne olur ne olmaz yani. Sandık lazım olacak bana. Ben de o sırada demirleri atayım. Ha bu arada sürüm 1.6 16 yani sürüm 1.16'da oynuyorum ben. Hoşuma gidiyor çünkü. Ondan dolayı cevherler falan böyle blok blok geliyor. Sormayın.
Beyin gitti de bir saniye, birkaç saniye. Bugün sizin için kaç video atacağım? Bugün sizin için belki de bu video, bu ikinci video bugünkü. Of öf öf öf, ellere bak be. Oo ne güzel. Neyse. Bugün sizler için bir video daha atacağım. Bundan sonra bir tane daha çekeceğim. Onda ne yapacağımı bilmiyorum. Ben madene indik. Yani çok büyük bir madendi valla. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok kötü bir yere koydum. Yani evi falan çok kötü bir yere kurduk. Valla madene inecek kadar da şeyim yok. Şurada lav vardı da oraya gideyim bir. Merak ettim. Lav. Burada lav var. Görüyorsunuz. Lav. Bakın bakın. İyi bakın. Tamam. Lav. Az da şey bırakıyordum. Shift'i bırakıyordum. Gidiyor. Ölüydük. Ölüydük. Yemek. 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 Gelir misin buraya? Kurbanımız kesilecek. Kurbanımız kesilmişti. 3, 2, 1. Kaç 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 kaç. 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 Geliyor hala. Ev nerede? Ev şuradaydı, tamam dur. Bu da lazım bana. Tamam gel. Emin miyiz bunun 9 vurduğuna? Tamam, sakinleşti. Adam ol böyle. Param. Param yenilmez. No no no. Oğlum etrafta inek yok lan, full koyun var. Oo güzel. Güzel mekan diyecektim de. Girsem ölür müyüm? Bence ölürüm. Yine de deneyeceğiz. Zombi. Bismillah. Ben girdim buraya, nasıl çıkacağım?
Bakalım. Gerçi meşe tahtayı görmedim ben az önce. O kadar meşe yaptık. Görmedim. Yangın var. Yangın. Neyse. Eve gideyim. Ve evet arkadaşlar. Yani bugünlük bu kadardı. Şimdi ya bugün çok birşey yapmadım zaten. Ondan dolayı yani direkt videoyu kapatacağım. Sonraki bölümde ise bilmiyorum, bir şeyler yapacağım işte. Hepinize seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.